If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomda sizlerle birlikte P U B G Mobile'de e, nasıl iyi sprey atılır, e, hassasiyet ayarları nasıl olmalıdır, e, tabii emülatörde bunları size anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle şunu belirtmeliyim ki arkadaşlar, e, ben en çok kullandığım M dört e, silahı, yani M dört yüz on altı olduğu için hassasiyet ayarlarımı daha çok M dört üzerine yoğunlaştırıyorum. Siz de en çok hangi silahı kullanıyorsanız size tavsiyemdir. E, hassasiyet ayarlarınızı en azından holo ve iki x gibi, e, dürbünleri ve nişangahları, e, bu silaha ve, e, dürbünlere göre yapmanızdır arkadaşlar. Mesela bir M dört aldık. Şimdi arkadaşlar iyi bir sprey atmak istiyorsak iyi eklentilere ihtiyacımız var. Özellikle M dörtte, e, ben dikey tutamak kullanıyorum. Aynı zamanda S K S için yanaklık ve M dört için dipçik, e, keskin nişancıya kompansatör öneririz. Diğer silahımız için de aynı. Uzun hızlı çekim şarjör, spreylerimizi kırk mermi üzerinden yapmamız daha doğru olur. Şöyle hemen hassasiyet ayarlarımı göstereyim. E, üçüncü şahıs kamerası, kamera ve birinci şahıs kamerası yüzde otuz değerinde ben kullanıyorum. Unutmadan videonun en başlarında hassasiyet ayarlarının yüzdelerine tam girmeden mouse'umu söyleyeyim. Ben hatta tanıtım videosunda çekmiştim. Rapoo V Pro V iki yüz seksen modelini kullanıyorum. E, oyunda P U B G Mobile'de bin iki yüz ellide kullanıyorum arkadaşlar. E, özelleştirde üçüncü şahıs kamerası, kamera ve birinci şahıs kamerası, bunlar da yüzde otuzda. Aynı şekilde zaten birinci şahısta oynamadığımız için genelde, yani ben en azından oynamıyorum, sevmiyorum pek. E, üçüncü şahıs dürbünsüz, e, yüzde otuz. Yani şu arkadaşlar. E, size tabi, e, sadece ayarları göstermeyeceğim. Ayarları nasıl ay-, kendi mouse'unuzda ayarlamanız gerektiğini de söyleyeceğim. E, şöyle arkadaşlar. E, hemen tekrar hassasiyete bir ayarlarına geçelim. bin iki yüz elli D P I için kamera hassasiyetleri bu değerler. Üçüncü şahıs dürbünsüz yüzde otuz, birinci şahıs dürbünsüz yüzde otuz, lazer holo on iki, iki x on, üç x sekiz, dört x beş, altı x iki, sekiz x iki, altı x ve sekiz x'de ikiyi kullanıyorum. Arkadaşlar kamera hassasiyetleri hemen göstereyim. Hemen, ee, gereklileri alalım.
Bütün silahları şöyle holo'yu takalım mesela. Holo zaten evet M dörtte takılı. Nişan alma şu arkadaşlar. Yani bir nevi sprey transfer diyebiliriz. Mesela ben şuraya sprey attım mı kaldırıp şuraya atacağım. Ee, üçüncü şahıs dürbünsüz e, ateş etme animasyonlarında ise arkadaşlar hemen dürbünsüzde mesela şöyle basıyorum. Mouse'umu hiç geriye çekmeden mouse bu şekilde. Ateş etme animasyonlarında ise e, dediğim gibi sekme ayarları daha çok arkadaşlar. Holo'dan başlayalım. Holo'da mesela durduğumuz yerde durduğumuz yerde on metre sprey. Yani mesela headshot atmayı düşünelim. Sağda adam var. Misal kırk mermi otuz beş mermi harcadık. Headshot. Ee, on beş metre şöyle yirmi metre deneyelim. Gördüğünüz gibi. Daha uzağa deneyelim. kırk beş metre sprey atmayı deneyelim. Mesela arkadaşlar hemen şöyle mouse'umu çok çok fazla iş aşağıya çekiyorum. Gayet başarılı. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Mouse'umuz birazcık hassasiyetimiz düşük olsaydı. Bu altmış beş olsaydı ne olurdu? Bakın kontrol etmekte çok güçlük çekiyorum. Aynı zamanda dikey ve yatay olarak da. O yüzden e, bu ayarları arkadaşlar birazcık aşağı birazcık yukarı yapa yapa kendiniz e, ayarlamanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir uygulama yapalım. Spray transfer yapalım. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar e, diğer ayar olan ateş etme animasyonu. Şu anda arkadaşlar mouse'u hiç elinden elimi çekmiyorum. Yani mouse'u hiç geriye çekmiyorum diye düzelteyim. Mouse'u durduğu yerde hiç hareket ettirmeden sadece ateş etme tuşuna basıyorum ve mouse geriye çekmediğim için gördüğünüz gibi yukarı doğru kaçıyor. Direkt basılı tutarsam da gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkıyor. Eğer diyelim ki bu hassasiyet ayarı kırk sekiz olsaydı sadece ateş etme tuşuna basıyorum. Bu sefer çok daha sıkıntılı gördüğünüz gibi. Şimdi geldik iki x'e. E, bu arada arkadaşlar buradaki ayarladığımız bütün hepsinin ayarlama mantığı birebir aynı. Mouse'umu çok az aşağıya çekiyorum. Sprey. yetmiş metre. üç x sprey deneyelim arkadaşlar. otuz beş metre. beş metre deneyelim.
Gayet iyi. Yani üç x için aslında gayet iyi. Arttıkça kontrol de uzak, e, kontrol de zorlaşacak arkadaşlar dolayısıyla. Ama genel hani böyle bir algı vardır, dört x, altı x, M dört spreyleri falan, onu deneyeceğiz şimdi. İlk önce kolay olsun. Mesela bir otuz beş metreye sprey deneyelim. Headshot. Neredeyse mermilerin hepsi headshot gitti. altmış metre. Evet, bozdu ya. Şöyle yapacağım. Evet, biraz zorlaştı arkadaşlar. altı x'i deneyelim. Mesela kırk metreye altı x sprey. Yani idare eder bence. Bir de şurada rahat bıraksa altmış metre altı x sprey. Arkadaşlar, e, uzaklık arttığı için ve benim dürbünüm de x'i arttığı için artık mouse'umu daha çok geriye çekiyorum. Yani birazcık da sprey sadece hassasiyet ayarlarıyla değil açıkçası. Ee, sizin de ara sıra buraya gelip sadece oyun oynamak yerine arada bir de, e, nişangah çalışmanız gerekiyor. Çok uzak sprey kaç metre yazıyor orası? yüz metre. Mesela holoyla sprey atalım dedi yüz metreye. Şimdi arkadaşlar altı x'te şunu göstermeyi unuttum size. Hassasiyeti görüyorsunuz. Bu kamera hassasiyeti arkadaşlar. yüzde iki idi fark ettiyseniz. Ben mesela iki x'e yüzde iki yaparsam ne olur? Hemen onu anlatayım size. iki x'imi kamera hassasiyetimde yüzde iki yaparsam şöyle bir şeyle karşılaşırım arkadaşlar. Şimdi altı x'te yüzde iki yapmamın nedeni zaten dürbünü uzağa bakmak için kullanıyorum ve yüzde iki hassasiyette altı x, e, çok yakınlaştırdığı için o kadar da düşük olması gerekiyor ki hassas oynama yapabileyim. Şuraya, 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 şuraya. Mesela buraya vurmam lazım, buraya vurmam lazım. Benim bunu iki x ile yapabilmem için, daha doğrusu yapamam. Çünkü hassasiyeti ikiye aldım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ben bunu da buraya vururken çok hareket ettirmem gerekiyor. sekiz x'te ise bakın ikisi de yüzde iki şu anda. Ama ne kadar, e, erişilebilir oynuyor. Şuraya, şuraya. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar, e, hassasiyet ayarlarını söylediğim gibi buradan eğer bin iki yüz elli D P I'ye ayarlayabileceğiniz bir, e, oyuncu mouse'u varsa, e, bu ayarları kullanabilirsiniz. Başka sorunuz veya merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa arkadaşlar söyleyebilirsiniz ve yazabilirsiniz yorumlara. Her şekilde yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda arkadaşlar grafik ayarlarını deneyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.